Merhaba arkadaşlar, Emre ile oynuyoruz Survival <laughs> serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Efe.
Ben Ataberk.
Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir değişiklik yaptık. Şimdi ben kendime buraya bir alt kat yaptım. Buradan çıkış ver. Çıkar mısın? Tacizciler, evimden çıkın.
Ben de kendime bir alt kat yapacağım oğlum.
Ya Efe, git başka yerin alt katını yap.
Ben de yatakta zıplayacağım.
Başka yerin alt katı mı var oğlum?
Ee, şimdi
Yatağın alt katı benim. Kazma lazım.
cesur olan biri gitsin dışarı baksın.
Al hepsini. Hadi gidelim.
Ben cesur değilim.
Şimdi bugün ne yapacağız?
Ölüyordum lan.
Bugün ne yapacağız?
Burası benim. Çekilin.
Bu alt kat benim, haberiniz olsun.
Yağmur
Ya
Tamam burası da benim.
yağ.
yağmur yağıyor, benim Minecraft'ım kasar.
Yağmur yağıyor. Seller akıyor.
Şapşin alt kat.
Arap Emre camdan bakıyor. <laughs>
Ya çekil. Ya.
Efe ne yapıyorsun? Çok ayıp.
Ya bak öyle yapacaksan ben videodan gideceğim.
Tamam.
Ne oluyor lan? Ben yapmadım, yemin ediyorum.
Çekil.
Emre yaptı lan onu.
Lan. Ben kılıçla mı vuruyorum?
Tamam abi.
Tamam, birbirinizi öldürmeyin. Bunlar işte böyle.
Emre bak, suçu bana atma, sen yaptın onu.
Ay yalancı. Videolu kanıtı var. Ben mi yaptım görürüz.
La bir sus.
Ya bak.
Tamam, kavga etmeyin yoksa P V P'yi kapatırım.
Ya evet kapat.
Ee, arkadaşlar o zaman biz
Bak hala bozuyor.
Hayır.
biz videoyu burada kesiyoruz. P V P'yi kapatıp yeniden başlatacağız. Devam ediyoruz şimdi.
Kömür buldum.
Ben buldum.
Of mucize.
Ben... Lan kim vurdu bana?
Lan bir şey oluyor.
Ee, Skeleton abicim merhaba.
Skeleton olmasın.
Aga orada skeleton var. Şurada.
Adres ver, geliriz.
Bak şurada.
He. Oha mağara.
Sen benden selam söyle, dalmaz o. Ya mağaramdan iner misiniz?
Senin mağaran bizim de mağaramızdır.
İyi.
Tescilli malım oğlum benim.
Of of.
Kardeş değil mi?
Oha zümrüt buldum. Emre
Emerald.
Zümrüt.
T P'len bana.
Köy bulursak o zümrütler işimize yarar.
Oy ticaret. Hı.
Emre T P'len zümrüt var.
Zümrüt işe yaramıyor ki.
Kesemem onu.
Oha, buradan bayağı köklü bir mağara, aya iniş varmış derken iron buldum.
Ha oradayım. İn aşağı. İn in oradayım.
Biliyorum biliyorum, iron buldum, dur.
Tamam bak burada zümrüt var lavın orada.
Iron mı? Adres ver gelelim pampa.
Efe.
İn aşağı bak burada.
O emerald.
Yarasa.
Ho, lavda bulduk.
Ben buldum.
Hadi kolay gelsin ata.
Ben hala taş geziyorum.
Ben gidiyorum.
Nereden?
Minecraft'tan çıkacağım.
Niye?
Hayır, zombi, zombi, iskelet. Vurma.
Iron! Iron!
Ata gel.
Iron!
Ee, videoyu burada kesmek zorunda kalıyoruz. Ve devam ediyoruz. T P'liyim. T P.
Ana stick'te de pişiyormuş.
Evet.
Yeni öğrendim. Iron pişiriyor.
Ee, umarım karanlık değildir derken e, bu mağara tehlikeli.
Evimi istiyorum.
Iron ingot. İki tane iron ingot'um oldu.
Ata, al sana kabul atayım. Lo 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 lo. Aha, bir tane daha emerald var.
Hiçbiri gelmedi ki. Alacağım hepsini. Of çok attım.
Kaç tane geldi? Ee, bizim village bulmamız lazım. Arkadaşlar şimdi village'lar nedir? Village e, içerisinde N P C'ler bulunan, evet köy yani, içinde N P C'ler bulunan N P C, N P C'ler.
Köy. Köy işte. N P G.
Evde kimse yok mu?
<laughs> Evde kimse yok mu?
Ben varım.
Oğlum ciddiyim, evde kimse yok mu?
Ben evdeyim.
Ha, aferin akıllı ol.
T P'len bana.
Ee, şöyle çıkmıyor.
Ne oldu lan? Berk arıyor.
Ya buraya kim kapadı?
Bir dakika arkadaşlar.
Efe çıktı galiba. Konuşma gitti sanırsam.
Çık bakayım ben. Yok çıkmamış.
O zaman konuşmayı beklemeye almıştır. Ya ben buradan niye çıkamıyorum?
Emre bana birinin iron borcu vardı.
Hı, Efe'nin mi?
Videoyu kapadın mı?
Yok yok, devam ediyor. Ya. Ata.
Ha, iron lazım.
Ne haber? Selam. Gençlik.
Ah. Neredeyiz?
Ha, cehennemin dibinde.
Ha tamam. Odamı buldum.
Hadi. Ha.
Al.
Hadi.
Καλημέρα.
Of of gerek.
Emre giden. Lan gitsene.
Of tamam.
Ben oda yapacağım.
Ya
Ataberk.
Bir sorun var.
buradan yapma.
Oğlum ya.
Efe git buradan yapma.
Çubuk yok.
Odun mu yok?
Yani bütün videolar böyle içeride geçmesin diyorum. Ben.
Aynen, ben de onu demeye çalışıyorum.
Hiçbirinizde odun yok mu?
Var bende.
Kaç tane?
Bende yok.
Ah. Allah Allah Allah.
Yolla.
Attım bir sürü. Al bunları da.
Trollolololololo.
Hı hı hı. Ay.
Düt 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 düt.
Lan? O lan ne oldu lan? Ya ibne.
Efe.
Şşş.
Düt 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 düt. Ş, e, ata.
Heh.
Şeysi var mı?
Ne?
Ee, odun.
Var iki tane ama.
Atsana.
Obsidian mı koydun sen buraya?
Ha evet, evet Efe, obsidian koyduk.
Aç bakayım sen bir P V P'yi aç, ben kapışayım bir Efe'yle. Aç.
Adamın elinde iron kılıç var.
Ee, ilk bölümden Nether'a gidelim falan.
Aynen.
Videoyu küçülttüm Emre öncekini.
Küçültüyorum.
Uzun mu sürüyor çok?
Evet.
Kaçta biter mesela?
Bilmem. Ha ha hadi beyler gece hayatına atılalım.
Dörde çeyrek.
Nasıl fikir? Harika fikir.
Evet, cripple yapın. Creeper, cripple.
Ne güzel evcil bir creeper'ımız olur.
Vay, Emre ayran pişiriyor.
Ya! Almadın değil mi?
Ha.
Emre dayak istiyorsun sen.
Ne ya?
Sana demiyorum.
Merdiven nasıl yapılıyor?
Merdiven. Göz.
Bunu yaptığının aynısı bak.
Videoyu yükleyince görürsün.
Aynısını bana yaptı.
Merdiven nasıl kesiliyor?
Elleme şimdi, elleme Emre, elleme.
Elledim bile.
Merdiven nasıl yapılıyor?
Ya ben diyorum ki böyle bütün video şeyde geçmesin. Madende.
Ben de kendime kat yapacağım.
Ya ata o, o üst kat senin zaten.
Ya ben alt kat yapmak istiyorum.
Ya. Ne dur bu altta kalma.
Tamam ata katları değişik.
Ne dur bu altta kalma şeysi.
<laughs> Aynen. Adamlar bizi eziyor.
Ya ata flint var mı? Say şey var mı? Tüy.
Ne var?
Tüy tüy.
Var.
Atsana bana.
Neredesin?
Sen sal abi, ben alırım.
Kanka.
Ne?
İki tane ayrı kazma yapacağım.
Sandığa koyuyorum Emre. Emre sandığa koydum.
Hacı.
Iron'larımı almadınız değil mi?
Almadım ben.
Hacı iki tane iron versene.
Al.
Var.
Al attım.
Helal.
Hacı!
Ne?
on sekiz tane ayrım var mı?
<laughs> Var.
Versene.
Videoda mıyız?
Evet.
Hacı on beş tane iron versene.
Ya oklarım sana geldi.
Bana gelmedi. Bende okmak yok.
Ha, bana gelmiş, tamam. Ee, şimdi diyorum ki, aa, atsana bana tüyleri.
Tüy geldi bana. Lülülü. Ya babaanne.
Ee, ben diyorum ki bu videoda biraz sosyal...
Yenir mi?
Ya merdivenlerimi ver Efe. Efe merdivenlerimi ver. Seni o evde rahat bırakmam.
Bırakma.
Kapı, kapla oraya ayrılma.
Ayrımlar için teşekkürler. Ya babaanne. Ya.
Merdiven nerede buradaki?
Ataberk.
Ha, biri aldı.
Şöyle merdiven olsun.
Bir dakika Ataberk.
He.
Annen eve gitti mi?
Evde.
Ha. Tamam daha bayağı var ya. on beş dakika. on beş dakika.
Şahsi sohbetlerinizi videoda yapmamanız istenir. Olmadı.
Tamam, muhteşem oldu.
Kanka.
Ne oldu?
Şey için teşekkür ederim bu. Lazımdı.
Ee, şimdi eğer sabah olduysa ben dışarı çıkıyorum.
Hayır.
Ana ayrım buldum.
Olmadıysa.
Oha, ayrım kaynıyor.
Olmadıysa.
Hani az.
Alt katta ayrım var benim. Şansa bak.
Ya oğlum daha var ya.
Selam canım, Beren canım.
Ya. Ya.
Ah, canım gitti.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya bay ya babaannem.
Oho.
Ee, arkadaşlar babaanne saldırısı yüzünden <laughs> videoyu durdurmak zorunda kaldık.
<laughs>
Ya bak, dayak yersin oğlum.
Şimdi devam ediyorum.
Açsana P V P'ni beni seviyorsan P V P'yi aç. Ya bak ellemiş işte ya. Al lan al bakalım.
Efe.
Çok
Silverfish saldırısı, silverfish saldırısı. Aa, ölmüyor lan bunlar.
Ne oldu?
çok şanslıyız değil mi?
Ha şanslıyız.
Silverfishler saldırı. Silverfish bunlar.
O ne demek?
Ya e, cobblestone'ların içinde.
Oğlum onlar öldürüyor.
Evet, hem vuruyorlar.
Kirpi gibi. Çık mekandan.
Arkadaşlar az önce videoyu bir daha durdurmak zorunda kaldım.
Mekandan çık.
Çünkü e, bu iki arkadaş kavga etti.
Efe'ye söyle benim mekandan çıksın.
Şimdi beni aracı yaptılar.
Aracı.
Na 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 na. Ee, Sanırım bir daha durduracağım videoyu ve şey yapacağım. Ya Efe.
Of, hiç videoyu durdurmadık.
Ya Efe iron'ımı ver.
Ben almadım.
Efe gördüm.
Yemin ediyorum.
Tamam o zaman.
Ben mağaradayım.
Hadi al o bir iron da senin olsun, fark etmez.
Almadım ki.
İyi, bana atma Emre, bana atma tamam.
Al.
Bir iron da sizin olsun dedim. Tamam.
Yeah. Tamam, kılıç yapabileceğim.
Sonunda dışarıya çıktık.
Ben kendi ironlarımı yapacağım. Üç tane var.
Oo, burada sauna varmış. Oha.
Sauna mı?
Oo, üzeri enchantlı bir zombi.
Hani? Sauna nerede? Ne?
Üstü, üstündeki item enchantlıydı ve bir zombi vardı.
Yap-
Adı Mahmut.
<laughs> Adı Mahmut.
Ee, şimdi ben diyorum ki artık mağaranın dışında yapalım evimizi.
Aa, ben yapmam.
Sen yapma. Biz Emre ile ikimiz yapacağız. Skeleton.
Efe sen odun kesse dur, ben şuradan
Skeleton. Lan. Gebersene. Babaanne saldırısı.
Attack of the Baba.
La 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 la.
Ee, bir tane odun olan var mı? Bir tane.
Ee, gene dünyadan düştüm ben. Lanet olsun.
Ee, sanırım ben bütün eşyalarımı toplayıp buradan gideceğim.
Hayır.
Ne?
Ben buradan gidiyorum. Ata sen burada mı kalacaksın?
Evet ya, ben yeni yapmaya başladım çünkü.
Tamam.
Ya gelsene benim eve. Büyük yaptım.
Sanırım Efe çıktı.
Hayır Efe oyunda.
Hayır, Skype'ten çıktı.
Aa, bak bakayım.
Efe Skype'den çıktın mi? Oyundan da çıktığına göre Efe gidiyor.
Neyse biz devam ederiz.
Evet.
Videoda mıyız?
Videodayız. Hayır!
Sonra biraz garip.
Enderman! Enderman gördüm.
Üç tane iron pickaxe var.
Birleştir kılıç yap.
Bir tane de iron kılıç var.
Ee, acaba Efe niye gitti?
Emre.
Efendim?
Odun var mı ya?
Bir tane var.
Oh, çokmuş.
Toplamaya gidiyorum şu an.
Ben de geleceğim.
Gel. Aa, almamışım.
Kaybetmeyiz değil mi Emre?
Hayır ya.
Yeni map var mı sende?
Yok.
Oğlum sen bir yüklüyorsun bir siliyorsun ha.
Odun keseyim de benim mekan çok büyük.
Ee, sanırım bu videoyu burada bitireceğiz.
Tamam. Peki arkadaşlar hep herkese görüşürüz.
Herkese görüşürüz.
Videomuza, videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın. Hasta olmayın.
<laughs> Ne diyor? Ee, bir video e, Emre ile oynuyoruz. Olmadı bu. Bize havalı bir isim lazım.
Evet. Benim ismim içinde geçsin senin ismin var. Sen ona göre.
Neyse uzatmadan bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Likelamayı ve subscribe'lamayı unutmayın.
Kripto.